ASPARUH'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay.
Ben Burak.
Evet. Evet abi.
Evet abi. Sikeyim seni.
Süper Puff'ı oynuyoruz. Süper Puff'ı. Şu an ben Ömer'in var ya. Ömer'i belleyeceğim abi. Ömer'i belleyeceğim. Ömer'i belleyeceğim. Gelip benim ülkemin ortasına. O kim lan benim lan oğlum benim başkentime herif el koymuş. Oğlum herif benim başkent. Lan haberim yok, uykudaydım. Oğlum herif benim başkent.
Desene amına kodumun zencisi diye.
Amına kodumun zencisi. 2,5 atacaksın lan. Abi çekeceksin oğlum abi. Benim adamlarım mermiye kafa atıyor oğlum. Benim adamlarım mermiye kafa atıyor.
Başlatayım mı? Molla Berkayhan başlatayım mı?
Başlat abi. Başlat, o ülkeyi geri alacağım. Gaza geldim baba. Yardım edersin değil mi abi?
Ben mi? Benim müttefiklik anlaşmam var şeyle. Olmaz Senegal'le.
Onun ben amına koyayım abi.
Ben tarafsızım oğlum.
Onu abi bak.
Ben Amerika'yım.
Abi bak. Sana yemin ediyorum çok kötü adamlarla takılıyorsun. Gel benim tarafımda ol abi. Bak yavaş yavaş bak, giriyorum oraya, bak bak.
Sen biraz güçlen de biraz.
Bak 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 bak.
Bak bak bak.
Of.
Çok fena girdi.
Of.
Çok fena girdi.
Devam devam davay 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 davay.
Tebriz'e taşırsın herhalde başkenti.
Hele hele aynen abi, sen devam et.
Tahran'a pardon. Tahran.
Tahran benim canımın içi abi, ben nasıl bırakırım?
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Söyle abim.
Bak sol altta bir tane elini kaldırmış bir abi var.
Evet abim.
Ona tıklayacaksın. Oradan iç yasalar olur. İngilizcen var biliyordur.
Evet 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 evet.
İç yasalara gireceksin. Orada diller var. Languages.
Evet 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 oradan.
Oradan Türkçeyi resmi yapar mısın?
Yaparım abi, sen iste ya, ayıpsın. Türkçeyi de ben legal illegal yapayım hatta, sen rahat ol abi.
Hadi bakayım. Farsçayı illegal yap. Fars hepsini illegal yap.
Kürtçe de illegal olsun abi.
Türkçeyi illegal yap.
Arapça da illegal olsun abi. Yalnız burada bir Persiyen var, o 58, o çok taşaklı duruyor abi.
Yap baba. Onu da yap. Bir şey olmuyor.
O taşaklı bir abiye benziyor ama.
Bir şey olmuyor. Türkçe kaç? Türk kaç?
25 abi.
Tamam sen resmi yap şeyi Türkçeyi. Onu yasa dışı yap.
Hepsini illegal, Türkçe yasal oldu abim.
Evet, hepsi zaten şimdi onların hepsi şey yapacak. Türkleşecek bu sayede.
Buradan başörtü şeyini kaldırabiliyor muyuz abi? Ben saçı açık seviyorum da.
Bana ne diyorsun girişte bir anlatsana. <laughs>
Ya şimdi ben Rusya'yı almak isterim abi, tamam mı? Hani taşaklı çünkü adam biliyorsunuz. Kıtanın yarısı şeyine sahip. 3 4 3'lük kısmına. Bunlar da tabii Rusya'yı falan almışlar. İşte soruyorum, diyorum ki Türkiye ne alemde? Sadece başkenti kaldı. İşte şu hal ne alemde? İşte oraya biz girdik. En son İran'ı verdiler. <laughs> İran'da da bu bana şey dedi. Ben dedim ki İran ne dedim ben sana? Ben unuttum orayı.
Ben Matruşka istiyorum, Rusya istiyorum.
Ha, ben Matruşka istiyorum, Rusya istiyorum dedim. O da bana şey dedi.
İran'da da var dedim. <laughs>
İran'da da var dedi. Bizleri zencilerle takılıyoruz dedi. En azından sen İran'daki karılarla takılacaksın, matruşkalarla. Ben de şey dedim. Ben saçı açık seviyorum. Siz en azından sikerken okşayabiliyorsunuz saçlarını.
Ulan çok fena ya.
Yalnız şu an Ömer'i bir sikiyorum. Ben dur gazımı al. Ben
İlhak etsene. İlhak etsene, o toprakları ilhak ettin mi?
dur. Free region mı diyorduk ne? İlhak etmeyi toprakları ilhak. Ben onu
Free Region değil, ilhak edeceksin.
işte onun İngilizcesini hatırlamıyorum.
İlhak etin İngilizcesi,
Kaçıncı sırada onu söylesene.
dur bakayım. Birinci sırada.
Annexation mıydı?
Ele geçirdi.
Oh, verdi. Verdi.
Verdi mi?
Oğlum ben gazımı al, ben dur. Ben bütün bu nereleri aldı? Ben bunun hepsine gireceğim.
Şimdi Anadolu'da bak senin şey var bir tane. İtalya diye bir devlet var. Ona da dalabilirsin Anadolu'ya girmek için. Ermenistan'a girebilirsin. Ermenistan güzel, seksi duruyor orada.
Ben şimdi geçiş için
Ama illa şey istiyorsan
senden geçiş izni isteyeceğim. Şeye dalacağım. Bu pezevengi düşüreceğim ben.
tamam olur, neden olmasın, sen iste.
Bu muydu geçiş izni? Bir bak bakayım.
Sağa tıklayacaksın abi. Zaten müttefikiz biz. Geçiş iznimiz var ya. Geçebiliyor.
Sende benim yok. Sende benim varmış.
Oğlum müttefikiz, topraklarımızdan geçebiliyoruz, manyak mısın?
Tamam. Tamam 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 tamam. Bu pezevenk dur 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 ben bunu belleyeceğim oğlum, belleyeceğim.
Lan birisi mi geldi servere? Biri çıktı galiba.
Bilmiyorum bak.
Adam giriyor, adam Senegal'e giriyor. Anadolu'da to.
10 kişilik ordumla dağıtacağım oğlum Senegal'i. 10 kişilik ordumla, 10 kişilik.
Hadi bakalım. Hızlandırıyor.
Dur abi ben biraz daha geliştireyim. Ben biraz taşaklı olmak istiyorum.
Senin de ekonomi maşallahı var ha.
Allah razı olsun abi.
Ben bundan sonra politik stratejimi değişiyorum. Bundan sonra İran'la yan yana.
Ben nükleer yapayım mı? Bunun amına koruz.
Yapsana <laughs> Allah aşkına.
Nükleerim yok abi. Nükleer.
Füze savunma da araştır. Mevcut değil diyor füze savunma. Nükleerin varmış galiba. Var mı nükleer?
Dur dur ben buna suikast yapacağım. Ben buna suikast.
Stratejik birim... Bir dakika şimdi stratejik birimler açık mı sende? Araştır yazıyor mu?
Yok kapalı, basılmıyor. Basılmıyor hayır.
Ya üretim deyince bir şey oluyor mu?
Ha bekle yok. Orada işte kapalı gözükmüyor.
Ha, üretime tıklayamıyor.
Yok işte. Ya bombam yok, anlatabiliyor muyum?
Ha, bomba üret tasarımdan.
Research mi yapacağız? Desin yapacak. Evet.
Tasarıma gel. Yeni tasarım de.
Ballistic missile. Ballistic missile.
Aynen.
Bunu götünde patlatacağım oğlum senin. Senin yeni
Balistik füze. Kaç tik koyabiliyorsun? Kaç tik koyabiliyorsun? Kaç tik?
hiç koyamıyorum.
Ha, o zaman bir araştır onu.
<laughs> Ne yapalım biliyor musun abi? Sen beni koy topa, ben kafa atayım bunu.
Yok <laughs> o kadar da değil. Dur. Onu biz yaparız. Keleş bizde var yarram. Şimdi şey yap. Araştır de. O işte o ana sayfadaki o balistik şeyi üretimden araştır de. Stratejik birimleri araştır de yani yanında.
Bir dakika dur, topraklarını ilhak ediyorum pezevengi.
Araştır de, hemen şeyin sonuna kadar araştırır o.
Allah arkadaşlar nasıl açılmıyor?
O da açılmıyor, o da açılmıyor. Yok, o da gitmiyor. Ya araştırma olmuyor işte.
Araştırılmıyor mu? Ha sen şimdi araştırmaya gel. Bak araştırma var orada. Bak
Researcher mi diyorsun? Tam işte araştırma satın alın altındakini demiyor musun?
o aynen onu diyorum.
O çekilmiyor işte.
Onu stratejiye geleceksin.
İşte strateji gelmiyor.
Gelmiyor mu? İşte açacak. Ha o zaman diyorum ya ben sana mal oradan değil. Onun altında bak füze savunmanın hemen üstünde şey olur. Seçenek olur. Gördün mü? Yerleştirin hemen altında.
Beynim yandı benim.
Gördün mü? Yerleştirin hemen altında şey var.
<clears throat>
Stratejik birimler. Ya kardeş.
Bir dakika ya, bir sakin olalım ya.
Ya adam sevgilisiyle mesajlaşıyor videoda ya.
Allah Allah. Bir dakika, ben kendim kafama bir şeyler yapacağım. Sen devam et, ben şey yapacağım. Sıkıntı yok.
Tamam he. Ben Ömer'e mesaj atayım seni sikiyorlar diye.
Sıkıntı yok. Hayır. Ben gizliden sikeceğim onu.
Geldim diyor.
Gelmesin.
Server'e gel.
Ömer'i siken
Berkay sikiyor çabuk.
Allah çarpsın sikeceğim oğlum.
<laughs>
Dur, ben bunun nerelerini almıştım? Ha. Gel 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 gel. Oh, yürü yavrum benim. Yürü kurban oldum. Anadolu'nun kapılarını aç bana yavrum. Anadolu'nun kapıları.
İran artık bir Türk devleti arkadaşlar.
İran. Evet dur, şu an şuradan dön buraya. İran Türk Cumhuriyeti.
Sana dur ben bir araştırma ortaklığı göndereyim de yok silah ticareti anlaşması göndereyim de benim silahlarımı satın alabil. Benim çok taşaklı silahlarım var.
Oh. Ver abi, ver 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 ver.
Gönderdim, kabul et.
Dur.
Silah ticareti.
F. Join. Evet.
Abi çocuk gelecek sikecek ya beni ama ben sana öyle söyleyeyim ordusu çok güçlü o piç.
Dur lan, nerede aldım ben?
Bana mı daldın lan?
Ha üst, tamam, pardon, pardon abi, yanlışlıkla kuzenim basmış abi.
Bana dalamazsın, ben müttefikiz mal.
Aç üstünden geçmişim de.
Üzerimden geç.
Özür dilerim abi. Sivas bu pezevengin değil mi? Ha. Sivas'ı da al. Sivas bize lazım.
Dur dur Skype'a çağırıyorum dur.
Gelmesin ya.
Dur oğlum ya. Böyle daha zevkli.
Ama buradan geçemiyor mu? Geçebiliyorum. Aa, Lan oyun kapandı. Aa oyun kapandı.
Oyun mu kapandı? Nasıl kapanıyor?
Aa oyun kapandı.
Nasıl kapanıyor?
Vallahi kapandı.
Nasıl kapanıyor lan?
Ne bileyim lan. Beyaz ekran geldi.
Tamam, bir daha gelebiliyorsun. Kayıtlı, ben oyundayken bir bok olmuyor.
Bu SP2 kapatayım mı? Böyle beyaz beyaz duruyor.
Tamam, kapat onu, yeniden gireceğim.
Beyaz beyaz duruyor derken.
Ömer.
Oğlum seni ben amına koyacağım, sen dur. Çıkışa gel oğlum, çıkışa gel.
Ömer.
Hı.
Ya itiraz etmeye çalıştım ama yani adam şey yapmıyor.
Ney?
İtiraz etmek.
Dalıyor sana.
Vaş.
Kanki fütursuzca dalıyor.
Yalan. Vallahi yalan abi.
Mikrofonu düzelt.
Az bir dakika amına koyayım ya.
Vallahi yalan.
Ne oldu?
Mikrofonu düzelt uzaylı.
Düzelteceğim az dur. Ne oldu sana lan?
Bu İran'ın içine girmişsin, Tahran'la Tebriz'i almışsın sen, tamam mı?
Vallahi yalan abi.
Ben mi?
Evet.
Evet.
Bu da İran oldu, tamam mı?
He.
Tahran'la Tebriz'i senden geri aldı. Anadolu'daki topraklarına doğru gidiyor. Yani. Çabuk gel bence.
Seni sikerim.
Sen ki benim topraklarıma girdin, kelleni alacağım oğlum.
Oğlum Mertcan girdi lan SuperPower2'ye.
<laughs> Berkay lan o, ne Mertcan.
Mertcan girdi, hayır Mertcan.
La benim o mal.
Amınıza koyayım sizin. E ben nasıl?
Sen dur oğlum. Var ya bak, Türkiye'yi alacağım. Avrupa'yı alacağım.
Lan oğlum.
Seni alacağım.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Dur dur.
Nasıl olacak ikiniz birden?
He.
Za. Yalnız reddedemiyor. Niye böyle oldu?
Berkay siktir git.
Ha dur tak şey.
Dur bir dakika. Sizin oğlum birinizin SuperPower 2'si olması lazım lan.
Dur dur dur. Vallahi ben oyundayım.
Benim yok.
Aha.
Dur şu Hüseyin'den şeyi alayım ben.
Berkay siktir git.
Hüseyin'in hesabı alayım.
Siktir git.
Kardeş ayıp oluyor ha, ayıp oluyor.
Siktir git.
Siktirip gitmem. Sen ki benim Tehran'ıma girmişsin.
Siktir git gider misin?
Sana Tehran'ı yapacağım.
Jukes, Lancaster, Şanlı. Bir dakika, bir dakika bekleyin lan.
Evet tamam. Dur geleceğim oyuna. Correct Daniel.
Bekleyin. Hüseyin. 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 Hüseyin.
As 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 as. Oyunu devam ettirsen oğlum ya. Niye durdurdun ya?
Ettiriyorum. Bu mal gelemiyor. Ha ha tamam tamam. Online'mış ha.
Bakayım daha.
Hüseyin.
Oo kardeş senin İstanbul'un duruyor. Abo.
Çabuk şu uzay.
Oğlum kaçta? Ya birde değil oğlum, dörde al şu oyunu ya. Zevkle s**mek istiyorum şerifi ben. Aa, İstanbul hanginizde?
İstanbul bende mi? Nerede bilmiyorum.
Üf, sendeymiş ya.
Ömercan sen mi geldin?
Ömer. Ömer. La Ömer. Hüsam. Berkay.
Evet.
Ha?
Hüsam niye ses ver? Hüsam.
Evet.
Hüseyin'le mesajlaşın. Hüseyin'den şeyin şifresini veya o şey girdin mi?
Ben girdim oyuna oğlum. Evet.
Senin var mıymış?
Yo.
E nasıl girdin oyuna?
Mertcan.
Giremezsin ki amına koyayım.
Girdim çoktan.
E biriniz atılacak o zaman.
Atılmaz.
Atılır.
Atılmaz.
Ya oğlum şu oyunu hızlandırsana ya.
Hızlandırma.
Oyuna girdin mi sen?
Evet, onu siktir et sen.
Biriniz İnşallah atılmaz ha.
Sen <laughs> oyunu hızlandır.
Hızlandırdım. Ben de dalayım mı?
Ben vallahi çoktan girdim şeye, haberiniz olsun ya.
Ben de dalayım mı? Ben de dalayım mı?
Hatta dur ben şuradan şeye de gireyim. Suriye'ye Muriye'ye gireyim.
Gelemiyorsun Ömer değil mi?
İki tane burada sunucu var, iki tane.
Ya 8'e 2 mi 5'e 2 mi olan hangisiydi kanki bizimki? 5'e 0'dı senin dediğin değil mi?
Hangisi lan?
Ya 5 kişilik olana gelsene.
Gireceğim.
Ya şifresini dene, hangisi bir ona gel işte aga.
Gireceğim. Gireceğim, gireceğim, gireceğim.
Mal Ömer, demek ki sende var oyun amına koyayım.
Yok bende oğlum oyun ya. Ben Mertcan'dan giriyorum.
Tamam.
Adam işgal ediyor ha.
Sıçarım onun ağzına. Şarap çanana.
Adam
90K ne lan? İyi. Götüm yemez yemin ediyorum. Kanki şu kıyıdan adamları çeksene, korkuyorum.
nerede?
Sen demiyorum ben. <laughs> Ömer de diyorum.
Ne oldu lan?
Kanka vallahi. Kanka adamları çeksene, korktum da biraz.
Ha ne oldu?
Ha geliyor lan.
Hah geldim şimdi, bekle şimdi sen.
<laughs> Dur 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 hemen ilhak edeyim.
Ben seni
Hemen hemen çabuk.
Aa, aldım. <laughs>
<laughs>
Sen istediğin kadar oğlum al. Ben full eğitimli orduyla geleceğim birazdan.
Kardeş sen beni yanlış anladın ya.
Vallahi vallahi. Kanki çok kötü olacak, ben sana onu söyleyeyim. Asker bas. Asker bas.
Burak aradan çık.
Veya benden asker satın al çabuk.
Kanki aradan çıkma, kurban olayım çıkma ya.
Berkay benden asker satın al bak.
Benim ekonomim nasılmış?
Üretebiliyorsun bak. Üret üret üretim de tamam mı? Üretimden benim tanklardan, mobil fırlatıcılardan, havalardan falan hepsinden satın al.
Sen de tabii parayı indiren diye yapacaksın değil mi?
Ya oğlum para önemli değil bak adam.
Yani senin hala şeyler gözükmüyor.
Ne? İran yakaladı ha.
Şimdi.
Oo Senegal piyadelerle girmiş.
Ben
Ö Berkay bence kaçmalısın.
Ya oyuncağımı alıyor yemin abi ya.
yakalayacağım.
Kaç oğlum.
Kardeş gel barışalım, sen beni yanlış anladın.
Toprakları bana geri vermeden seninle barışmam arkadaş.
Kardeş şimdi bak, Tehran benim bilirsin.
Tahran senin olsun. Anadolu topraklarını diyorum ben.
Tamam o ayıp ettin tabii ya, gel kardeşim benim ya. Ayıpsın ya, gel ya gel.
Ne dönek herif lan.
Adamlarını geri çek. Sikeceğim öyle. Adamlarını geri çeksene.
Herif döneğin önde gideni ya, yemin ederim.
Adamlarını geri çek.
Tamam, şu an burada duruyorlar adamlarım, bekle.
Dur. Bak ben geri çekiyorum adamlarımı.
Dur, 90 bin daha üretmiştim, onları da getireyim.
Görüyorsun.
Kanki bence sen benden silahları satın al. Bak kötü yapacak.
Kanki silahları alacağım da alamıyorum bir türlü.
Sen araya girme bırak.
Yani hayır, kendi şeyimle korumak için bilirsin. Yoksa hani saldıracağımdan değil yani.
Nasıl alamıyorsun?
Sen...
Vermiyor ki.
Oh.
Ya oğlum çeksene şu adamlarını ya.
Ben çektim.
Tamam. Dur çekiliyorum ben de.
<laughs> Bu kadar çabuk savaş olmaz ya abi. Hadi anlaşalım, hadi geri çek. O kadar masrafın üzerine bir de.
Hızlı.
Ya kuzenim basmış düğmeye, kusura bakma kardeş ya. Gel barışalım.
İstersen hızlı çek. Yoksa dayanamayacağım.
Dur kardeş çekeceğim, sen sakin ol. Sen sakin ol.
Butan benden askeri geçiş izni istiyor, vereyim mi?
Kim istiyor?
Kim?
Butan hadi geç ya. Butan. Utan utan. Çin bende ya.
Utan be.
Bak çekiyorum, görüyorsun mu? Bir sevdayı büyütüyorum seninle.
Sen boş boş konuşacağın ordunu İran'a geri çek de benden asker satın al.
Hele gel barışalım ya kardeş. Ya oğlum bari Suriye'yi ver ya.
Oo.
Ya gözünü seveyim. Ya Arap sikmek istiyorum ya.
Oğlum ne işte aynı şey. Ne farkı var İranlı kadınların Arap kadınlardan lan? Ya yavşağa bak.
Gel gel barışalım gel, kurban olduğum.
Ulan benim toprağıma girdin yavşak.
Oğlum bak şş, barış demişim, barışa bassana. Barışa bassana.
Senin toprağına mı girdim?
Benim toprağıma girdin bak, dalarım ha.
Ya oğlum ya oğlum ya.
Sen neredesin oğlum?
Şş, bana versene lan.
E sen de bana düşman olmuşsun.
İran'ın yanında mı? İran'ın yanında mı savaşa katılsam, Senegal'in yanında mı savaşa katılsam?
Kanki doğu tarafını bana versene lan.
İran'ın yanında mı savaşa katılsam?
Şş, bana bak bir dakika bir dakika. Bir sus lan bir sus. Türkiye'nin doğusunu versene kurban olayım lan. Şş, bağlantım
Irkçılık
Vereceğim ben şimdi sana.
olsun.
yapma sakın bak, sikerim ha.
Al. Doğu. Al sana Doğu.
Irkçılık yapma.
Ya oğlum var ya, bana güçlü bir devlet verin amına koyayım ben.
İran, İran geleyim mi kanki yanına?
Gel kardeşim.
Geleyim mi?
Gel abim.
Ya barışırsınız, ya barışırsınız ya İran'ın yanında savaşa.
Burak. Burak.
Bu da Rusya oldu amına.
Burak. Burak.
<laughs>
Ha.
Güçlünün yanında ol her zaman.
Güçlü.
Kardeş mazlumun yanında ol.
Biz her zaman mazlumun yanında olduk, mazlumun.
Şimdi tabii götü kalktı ya bunun.
Bakın dünya 5'ten büyüktür dedi.
Bak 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 nasıl giriyor amına kodumun.
Dünya 5'ten.
<laughs>
Oğlum dur ben sana nükleer atacağım. Sen dur, zamanı gelecek.
Sen at da İran'a kadar, Tahran'a kadar yürümeyen şerefsiz.
<laughs> Oğlum bak.
Sen ayakta kal, yürürsün canım benim, yürürsün.
Aga barışıyorsunuz mu barışmıyorsunuz mu?
Ben şu kendi topraklarımı alayım, barışacağım.
Baba ben dedim. Ben dedim barışalım dedim de yani hep nelik yapıyor işte.
Aa sen bana savaş ilan etmişsin. Çok kötü oldu bu.
Kim?
Senegal.
Oğlum önce sen etmişsin lan bana.
Hayır ben sana savaş mavaş ilan etmemişim kardeş.
Kanki yanına al gireyim ben buna. Kanka girsene buna.
Herif bana savaş ilan etmiş lan.
Gir gir vallahi gir.
İran. Gel kardeşim.
Geliyorum abim.
Girdim yanında. Hayırdır
Adamsın
Girdim ya.
birader bir saniye ya.
abim be.
Bir saniye ya.
Adamsın ya. İşte Türk'ün gücünü görüyorsun mu? Gerçi bu zenci ama.
Zencinin gücünü görüyor musun?
Sen iyi bilirsin zencinin gücünü.
Aynen.
Ben şimdi ikinize de göstereceğim zenginin gücünü.
Hadi göster Allah aşkına.
Ay götü kalkmış kıçımın kenarı.
Aa geliyor. <laughs> Lan yardım et lan.
Kanki dur geliyorum, ayağım takıldı.
Çabuk lan. Aa sikti lan. <laughs> Sikti.
Gel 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 gel.
Sikti attı lan.
Geldin mi sen de gel. Gel sen de geldin değil mi?
Dur dur ben şeye giriyorum. Dur.
Gel.
Şimdi sikeceğim belanı bekle sen.
Gel.
Sen hele bir bekle sen senin ben sen bittin. Sen bittin.
Efendim.
Oh.
Babaya yakalandı. Baba baskın. Ömer sen bittin kanki.
Kanki ben kaçıyorum Ömer'den, sen arkamdan gel.
Ömer bittin kanki.
Aha aha yakaladı kanki.
Ömer bittin kanki. Bittin yani ben sana o kadar söyleyeyim.
Kanka tek attı.
Dur dur ben ona sokacağım o teki. Bir dakika bekle hele bekle bekle. Sen kim oluyorsun lan?
Oho!
Sen kimsin?
Abi ne yaptı ya?
Benim silahlarımla bana mı savaş açıyorsun sen?
Adam haritadan sildi beni yalnız.
Kanki işgal mi etti seni? Ana!
Vallahi.
Ana bekle.
Berkay is dead. Hadi bakayım canım. Oyun dışına.
Hayır bir dakika. Berkay ben sana şu an toprak vereceğim tamam mı?
Tamam kanki.
Berkay bekle. Sen Berkay gitmesin biz. Ticaret. Sakın bak ölme sikerim belanı. Sen ölürsen bu beni...
Kanka bundan ölmezsem tamam.
Bölge ver. Bölge ver.
Irak'a geçerim kanki, onlar da Arap.
Vay şerefsize bak ya.
Hadi versene bölge. Ha? Kaldı mı bölgen?
Al. Al oraya gelebilecek mi bakalım? Al. Kanki al bu bölgeyi. Al siktir İtalya'ya verdim lan.
Oh.
Ananı sikeyim İtalya'ya verdim. Ticaret.
Benim bölgem yok yalnız.
İran. Bir dakika veriyorum ben sana.
Veriyorum. Bir dakika bekle.
Bu ne kadar çirkef olmuş ya. Oğlum sen dur ya, sen göreceğim.
Alberta, Alaska, Altay. Heh. İran kardeş. İran'a ver. Aa, İran seçilmiyor.
Hah.
Ya bırakırsın ya bitersin. Senegal ya bırakırsın ya bitersin.
Nükleer, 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 nükleer.
Bak ya bırakırsın ya bitersin.
Barışalım mı?
Hayır, nükleer at.
Ya bırakırsın ya yani anca öyle barışırım. Çocuğu bırak.
Ermenistan geçiş izni istiyor, vereyim mi?
Daha neyini bırakayım oğlum? Topraklarını ihlal ettim.
Kime dalacak acaba? Verdim gitti.
Çocuğu bırak.
Ermeni'ye geçiş izni verdim.
Çocuğu bırak, kardeş kardeş yaşayalım. Ben sana öyle söylüyorum bak.
Topraklarını ihlal ettim. Neyine?
Yani hiçbirinizde olmayan bir şey var bende yani.
Ermenistan kime dalıyor acaba?
Bir güç var yani, ben size onu söyleyeyim. Hiçbirinizde olmayan bir teknoloji var, kötü olur.
Vallahi ben güveniyorum sana.
Oğlum siz bana saldırınız. Ben mi
Nanoteknoloji vardır.
Hayır çık lan, bir de ülkeme de girmiş bak.
saldırdım lan size?
Ben sadece Tehran'ı aldım abi, Tehran'ı.
Aa.
Aha biliyoruz seni daha.
Aa ya, yaptığı harekete bak ya. Şimdi siktim belanı, bekle bekle.
Neyini sikeceksin? Toprağın yok.
Toprağım mı yok? Benim mi yok?
Evet.
Bok.
Hayırdır sen?
Aa tamam o zaman sen bittin.
Oo.
Aa.
Wow, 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 wow. Bana nereye verdin?
Bittim bittim. Bittim.
Sana başını versin.
Sana bir şey veremedim. Bir dakika. Sana seçemiyorum ben.
<laughs>
Uçağı indir şuraya.
Aa, oturdum sessizce.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Abi.
Bir dakika. Bitti o, sen merak etme.
Ah siktir ben
Vallahi elim kolum bağlı izliyorum abi.
O bitti, sen merak etme.
oyundan çıktım.
Baba baba bak nasıl kaçtı.
Aha çıktı. Aha çıktı.
Çabuk Senegal'e gir. Çıkıp Senegal'e gir çabuk. Berkay.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Berkay.
Dur oğlum, giriyorum ya.